Ali'nin önemli kararı. Ali yedi yaşında bir çocukken babası onu hep futbola yönlendiriyordu. Futbolcu olmasını istiyordu ama Ali babasına hep basketbolcu olmak istediğini söylüyordu. Babası Ali'nin karar verebilmesi için hem basketbol hem de futbol stadyumuna götürdü. Ali iki maç maçı da izlediği için çok heyecanlanmıştı. Karar vermek için erken erken olduğunu düşündü. Hangi spor dalında ilerleyeceğini karar veremeyen Ali yedi sekiz yaşına geldiğinde sonunda kararını vermişti. Ali babasına kararımı değiştirdim, futbolcu olacağım, olacağım dedi. Babası, babası çok sevindi ve ona bundan sonra seni kulüplere yazdıracağım, iyi bir futbolcu olmanı sağlayacağım, sağlayacağım oğlum dedi. Ali büyüdüğünde babası, babasının onu en son yazdırdığı futbol kulübünden artık çıkmış ve alt liglerde bir futbolcu olmuştu. Daha sonra başka bir maç izlemek, izlemek ve sahadaki futbolcuları da gözlemleyebilmek, gözlemleyebilmek için futbol stadyumuna gitmek istedi. Babasından biraz para istedi. Babası Babası umarım umarım maçı izlerken futbolla ilgili daha çok şey öğrenirsin ve hangi takımda oynamak istediği, istediğine daha iyi karar verirsin oğlum dedi. Ali hangi takımda oynayacağını karar karar verebilmek için Beşiktaş'ın Galatasaray'ı üç üç iki yendiği maça gitti. Güzel geçmişti ama Ali'nin istediği takım bu değildi. Ali sonunda ilk tuttuğu takım olan Fenerbahçe'de futbol kariyerine başlamıştı. Başlamaya karar verdi. Fenerbahçe'de bir süre oynayıp kendini geliştirdikten sonra daha fazla daha fazla gelişmek ve kariyerine başka bir takımda devam etmek devam etmek istediği için Beşiktaş'a transfer oldu. Bu takımda çok yetenekli ve başarılı olduğu için takıma büyük kupalar kazandırdı. Dünya Kupası ve Süper Lig Kupası bunlardan ikisiydi. Ali Ali'nin babası onunla çok gurur duyuyor ve her zaman olduğu gibi onu desteklemeye devam ediyordu. Ali yaşlanınca onu yetiştiren futbol kulübüne büyük bir bağış yaptı ve hayalleri futbolcu olmak olan birçok yetenekli çocuğa ilham olmakla beraber onlarla da özel olarak ilgilen, ilgilenerek yetiştirdi.